Eğer ki Hello Neighbor serisini daha önce hiç izlemediyseniz çok ayıp ettiniz. Valla 15 tane video çektim. Yazıklar olsun size, siz nasıl bir SSD'siniz lan demek isterim ama yani siz bilirsiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Bor. Boru. Sokmak. Ana! Wilson, benden habersiz ne borular çeviriyorsun sen? Ne borular sokuyorsun sen? <laughs> Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor A devam ediyoruz ama herhangi bir böyle alfa 4'ü C'si Z'si falan tuşlarını unutmuşum lan. Çıkmadı. Saçma sapan bir pack çıktı. Pack yani mod gibi bir şey düşünün. Hello Bendy isminde şöyle bir şey. Bendy and Ink Machine isminde bir oyun var. O oyunda etraf sapsarı. Bu oyunla oyunu birleştirmiş gibi bir şey yaptılar. Bu oyunu sapsarı yaptılar. O oyunla da oyunun kötüsüne Wilson'ı eklediler. Yani o oyunda oynayabiliriz. Bak Wilson'la ayrı ayrı ortamlarda borulaşıyoruz. Evet, borulaşmak güzeldir. Merak etmeyin, bu hep böyle kalmayacak. Yani ben bunu yavaş yavaş beyazlaştıracağım. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Evet. <laughs> Ya. Wilson! Gel vili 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 vili. He. O şeyin kötüsü de o şeyin bendy dediğimin kötüsü bu bak, tipe bak. Maske takmışlar buradaki Wilson'a. Wilson seni özledim aşkım. Oğlum kör müsün, görmüyor musun? Ah, evet Wilson, evet görme. Aa! Oyunun sesi değişmiş. <laughs> Oğlum oyunun sesi değişmiş. Olmadı şimdi ben Wilson'a. Oğlum bu ne lan? Aya bak aya. Diğer işte oyunun kötüsü bu. Bir şey diyeyim mi? Oyun sapsarı olunca iğrenç olmuş ama daha korkunç olmuş sanki. Ha? Bir dakika, o nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun sen aşkım? Gel buraya. Yalarım. O sesi bir daha alalım. O ne lan öyle raksa gibi. Dım bıdı dım bıdı dım. Neyse sese alıştım. Ama sabahları giderim. Akşam aşırı korkunç oluyor. Korkuyorum. Değil mi? Komşum. Bu arada siz de aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben size onu söylemedim. Şarkı güzelmiş yani, cidden ritme tutturdum şu anda. Tabii ki biz bu oyunu bitirmeye çalışmıyoruz. İlk defa izleyenler varsa aranızda eskileri izleyin, ne yapmaya çalıştığımı anlarsınız. Soktuğum boruları çıkarmaya çalışıyorum. Bak. <laughs> Değil mi? Hello. Hello. Cidden sesten korkuyorum. <coughs> Hey hadi karanlık aya bak aya. Böyle iş, böyle ortam mı olur ya? Bu ne amına koyayım ya? Komşum seninle saçım mahvolmuş. Olsun, sen beni her halimle seviyorsun değil mi? Değil mi küçük? Küçük popolu. Hakaret yok. Arkadaşım hiçbir şey görünmüyor ya. Bu nedir ya? O zaman hadi kutulaşalım. Haça! Ana oyunun belli bölümleri değişmiş sanki. Bir dakika. <clears throat> Bu şey açık yer bu taraftaydı. Adam camı kırdı. Komşum camını kırma. Beni kır. Yeter ki camı kırma. Ya da kırdığın camlarla beni kır. Bak. Son zamanlarda bir bak bak diye bir söze alıştım. Bilmiyorum sebebini, neye alıştıysam. Evet bu burada değildi. Ayakkabı lazım. Komşu 44 numara ayakkabı lazım. Çıkarabilir misin? Soktuğum yerden. Lütfen rica edeceğim.
Eh mi? Ah oh, sesler çıkarma koçum ya, yapma böyle şeylere, tahrik oluyorum biliyorsun. Ben çok çabuk tahrik olan bir insanım. <laughs> Manyak bir insanım ben. Elma. Elma atacağım ulan. Vitamin deposu. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hala kanalımıza abone değilseniz sağ altına abone olabilirsiniz ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kafanızı kırarım edin. Özür dilerim, şaka yapıyorum. Kafanı kırmam. <laughs> Bu malın kafasını kırarım. Takip edin diyorum. Çok üstün paylaşımlar yapmıyorum. Video attığım zaman paylaşıyorum. 1, 2, arada resim atıyorum işte. Yani ne diyeyim. Bak geliyor. Selam. Bak kutuya çıktım. Bir gün sana da böyle çıkacağım. Aaaa! Haydi Wilson'ım. Bok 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 ne ya? Boing boing diyeyim ben ona. Aaaa! Harbi korktum lan. Ben eskiden korkunca küfür ederdim. Şimdi uaa şeklinde bir ses çıkarıyorum. O ne lan? Yapımcı, ey yapımcı, bu nasıl bir harita? Allah belanı vermesin senin. Evet işte o. İşte o ağız. İşte o dil. <laughs> Willy Wonka. Gel Willy Willy Willy. Şeyde. Ne oldu lan? Acıttın mı? He? Acımamıştır, acımamıştır ha bak. Boruyu düşün. Acıdıkça boruyu düşün. Boru daha çok acıtıyor. Bir de şu parmak şöyle bak. <laughs> Ne güzel uçan tepik atıcı adam. Telefonumu alabilir miyim? Alo. Dehlül'ü telefona verin. <laughs> Tamam. Dehlül'e çok özel mesaj ilettim. O sadece benimle Dehlül arasında. Şimdi gel bakalım borucum. Süpürge sapı. En sevdiğim. Anam kamera koymuş. Anam. Benim en seksi yanlarımda beni gözetlemek için kamera koymuş. Seni gidi çılgın seni. Ev değişmemiş sanki. Biraz değişmiş gibi, bilmiyorum, pek anlamadım. Çok da bir şey olmamış ha. Dım çıkıca kıça kıçı kıça dımba dımba çıkıca. Bu kapı zaten açılmıyor. Bu zaten açılmıyor. Bu da açılmıyor. Her taraf sapsarı. İçim dışım sarı oldu. Allah belanı, yanlış yere zıpladım. Bu ne lan? Bak bu yeni gelmiş gibi. Aa aynen, bu yeni gelmiş. Bu ne oğlum? Ha! Ha! Ha? He? Nereden gelecek çok merak ediyorum. Selam. Önümden geldi. Önüm arkam sağım solum Wilson. <laughs> Bu kötü bir tabir lan. Ya da ben Wilson'ın önü arkası sağ soluyum. Evet. Sadece arkası olsa da yeter sen. Biliyorsun değil mi? Değil mi? Şerefsiz. Al sana ekmek tavası. Gel. Sandalye al. İlk defa sandalyeye oturttum herhalde. Bir duraksama gerçekleşti. <laughs> Yani sandalyenin tersine oturttum. Hello neighbor, neighbor. Hello. Gel bili bili bi. Allah aşkına bir de aşağıda elektrik düğmesi var. Elektriği kessem ne fayda? Ağzına mal mal şeyler söylüyorsunuz bana. Ne elektriği ya? Etraf sapsarı oğlum. Ama yine de keseceğim. <laughs> O kadar laf ettim. Neden? Çünkü ben karaktersizim. Değil mi? Her zaman. Hadi gel. Gelsene lan. Gelsene lan buraya, gelsene.
İçimde bir Tazmanya canavarı çıkmasını istiyorum. Wilson gel, televizyonda maç varmış. 3'e 1. 3-1 lan. 3-1'lik maç var. Lan. Biz de bunu 4-1 yapalım. <laughs> Gel beraber. 1'e 1 de olur. Ya ağzına sıçtığımının demek istiyorum da demeyeceğim. Lan gel buraya, ne attım be. Ben de bu kadar, sırf elimde bu kadar güç varsa demek ki <laughs> ben nasıl bir insanım ya. Bazen kendimi sorgulasım geliyor ama sonra vazgeçiyorum. Çok kısa bir sürede geliyor bu sorgulama isteği. Kısa yani. Çok da sorgulamıyorum. Çok da sorgumda değil, anladınız mı? Kapattım. Hadi gel. Gel hadi. Hadi kameraları. Kamera yok sana şerefsiz seni. No kamera. Baş al. Oğlum sıkıştım lan. Selam. Bomba atlıyorum acı. Atlayamıyorum. Atlasana lan. Kutu mu sığmıyor, ne oluyor? Bense Wilson'ı yese. Arkadaşım at. At bir şey yapmasın. Bana kelkinse diyeceksin de. Bana kelkinse oh yeah. Deh tıkı tık tıkı deh tıkı tık tıkı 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 deh tıkı tık. Willy Wonka içeride misin? Willy Wonka bu arada Charlie'nin çikolata fabrikasındaki adamın ismi. Yani boş ver, çok da önemli değil yani. Ah be, atamadım be. LeBron James başarısız oldu dostum. Ama neden? Neden? Asıl soru bu. Asıl soru başarısız olması değil, tamam mı? Lan çekin şu kutuyu. Kutuna da başlarım sana da lan. İçeride misin aşkım? Canım benim. Kumandayı sana yanlamasına vereyim mi? Kumanda çalışmıyor acı. Böyle kumanda mı olur lan? Ha, elektrikleri kestim ben, evet. Ha, arka geçti az önce. Salak. Salaksın şey. <laughs> Dur yatak odasını göreyim. Evet, günlük banyo alıyor demek ki sıkıntıları var. Süper yatak odası. Ben burada saklanırım. Aa, yatağın altındayım. Ne zaman üstüne çıkacağım kim bilir. Eğer ki Hello Neighbor serisini daha önce hiç izlemediyseniz çok ayıp ettiniz. Vallahi 15 tane video çektim. Yazıklar olsun size. Siz nasıl bir SSD'siniz lan? Demek isterim ama yani siz bilirsiniz. <laughs> Biz bu oyunda fantezi yapıyoruz. Bizim oyun anlayışımız biraz farklı. Anca tuzak kur anca. Hep bana, hep bana, hiç bana yok. Hadi bana, hadi bana. Nah sana, nah sana. Şerefsiz. Wilson. Yaptıklarım için özür dilerim. Artık pişmanım. Beni affedebilecek misin? He? Anam belim. Aa. Wilson, duyduğuma göre kazık bel ağrısına iyi geliyormuş. Sen de denemiş miydik bunu? Neredesin? Neredesin? Deneme yapmalıyım. Deneme yanılma yöntemiyle kazığı sokmalıyım. Artık kaçışın yok Willy Wonka. Ne var lan? Ne var? Oğlum döverim, vurma kapıya şerefsiz. Ana bir dakika, orada cidden biri mi var? Normal oyunda orada vurma diye bir şey yoktu. Bir dakika, cidden açalım orayı. Şaka gibi değil mi? Ana. Benim dolabımda böyle şeyler varmış. Mokoko süt. Ama Rusça yazıyor üzerinde. Tarihi kaç? 97 mi? Ne saçma oğlum sen. 97 tarihli süt mü olur? Bir yıl sonra ben doğdum. Bak. Aptains. Apandisit gibi okunuyor. Allah aşkına ekmeği ne yapacağım? Ekmeği niye aldım? Al, komşu komşunun ekmeğine muhtaçtır. Gel. Veli Vanka.
Wilson. Tır vırık. Heh, açtım. Gördün mü nasıl açtım? Şimdi bu şişeyi Wilson'a hediye edeyim ki üstlerine oturabilsin. Hey! Sana şişe getirdim oturman için. Ama oturman için şişe getirdiğimi söyledim sana. Birazcık da beni dinle, tamam mı? Hep sen hep sen olmaz artık. Biraz da sen oturmalısın. Hihihi, çıktım. Geliyor mu lan? Aa! Ana! Wilson geliyor. Oyun gelişmiş, güzel. Wilson artık merdivenden çıkabiliyorsa merdivene de oturabilir. Değil mi? Sanki ciddi bir şey söylüyormuşum gibi hissettiniz değil mi? <laughs> Cidden ilk defa merdivenden çıktığını gördüm. Hop. Ne oluyor lan? Ha, su koymuş. Bırak artık peşimi, bırak. Yeter. Ben senden daha seksiyim, tamam. Anlıyorum, cazibeme dayanamıyorsun ama bırak artık peşimi, tamam. Yeter lan. Üst kata bir çıkayım. O kadardır oynadım. Wilson artık merdivenden çıkıyorsa problem büyük demektir. Artık üst katta rahat değiliz. Selam. Ana iki katlı merdiven. Yok, üç katlı. Hop. Hı. Çıksana oğlum. Burada bir tren var. En üst katta ne var? Burada da babayı alırsın. Bu ne lan? Su lan bu. Ana. Bu Hello Neighbor biraz cidden farklılaşmış. Saat var burada. Al. Köpek balığı var mı burada? Girsek mi bir? Bir bekle, bir aşağı ineyim. Bir aşağı. Bir aşağıda kapı vardı ya. Buradaki şeyler aynı gibi. Değil mi? Aynen bunlar bak. Neyse en üst kata çıkalım. O suya atlamak istiyorum. O suya ne yaptın? Artık tuvalet kanalizasyon bulamıyorum. Buraya mı işiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Ana. Ha, attığım şey burada. Suya girip çıkabiliyorum. Çok mutluyum. Oy, yap. Karşıya mı geçmem lazım? Ne yapmam lazım? Herhalde buraya şey getirmem lazım. Dur. Cidden bir gizem var ortada. Ortada gizem varsa Wilson'ım. Ne oluyor lan? Geliyor mu? Ne yapıyorsun? Anam geliyor. Gelme. Geliyor. Beni asla canlı yakalayamayacaksın, tamam mı? Seni gidi hain. Her şeyleri öğrendim. Bundan sonra sen... Anam buraya nasıl atladım lan ben? Bundan sonra beni kandıramayacaksın. Senden ayrılıyorum. <laughs> Ben buraya nasıl çıktım lan? Normalde ben buraya çıkamıyordum. Ne atıyorsun gerizekalı? Ana o da geliyor. Düştün mü lan? Ölme ölme. Şş, hala seni seviyorum, ölme. <laughs> Ayrılsak da beraberiz. Aynı gemide yol alalım. Gelen yok giden yok, müziği dayıyorlar ya. Aynı tren tutalım bu evde. Öyle bir şey miydi lan? Tren tutalım ne lan? Bu ne? Ay. Gece oldum mu açacağım burayı. Gidiyorum gündüz gece.
Çok atladım. Bir posta, iki posta. Hop, her zaman ama her zaman posta. Aba. Bu ne lan? Sen kimsin? Faça. Ha, bu hala beni zıplatıyor. Saçma bir şekilde. Kendi kendimi zıplattırıp öldürdüm ya. Wilson çöp kutum bile beni zıplatıyor. Nasıl bir insansın sen ya? Olacak iş değil. Yapma böyle şeyler. Hı? <laughs> Hey, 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 hey. Git oğlum. Maske boğuyor herhalde. Falan nefes alamıyor. Arada çıkar. Arada çıkar dedim lan sana. Çıkar dedim sana. Ha. Tabi sandalye de haklı. Hep biz onun üstünde oturuyoruz. Biraz demiş o bizim üstümüze oturması lazım. Evet. Biraz da ben oturmak istiyorum demiş. Haklı canım. Bir şey diyemem. Resmen ayrı çiftler gibiyiz yani. O bana bir şey atıyor, ben ona bir şey atıyorum. Hadi atışalım. Hadi demlikleşelim. <laughs> Artık seninle herhangi bir şeyleşmiyorum. Senden ayrılıyorum. Uzak dur benden. Ben sarı etrafı gözleyeceğim. Bu oyun modunda bazı şeyler farklıymış. Evet, sırlar. Bunun sırları, finali falan farklı büyük ihtimal. Yukarıda su falan var. Hop, şurada bir ekstra yer var. Yok, ekstra yer yok. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Hello Neighbor çekmiyordum. O yüzden bu Hello Neighbor'ı çekmemin sebebini güzel bir like patlaması bekliyorum yani sizden. Bak bir de nereye çıkıyorum lan ben? Yukarıda lan. Lan ne yapıyorsun yukarıda gerizekalı? Yukarıda sadece ben varsam çıkacaksın. Ben yoksam yukarıda işin yok. Hiçbir yer göremiyorum zaten. Çok saçma bir oyun. İyice saçmalaştı bu oyun ya. Adam yukarıda çıkamıyorum. İndirmiyor. Ama yakalamadı ki. Adam beni kıçıyla yakaladı ya. Küçücük kıçıyla yakaladı beni. Karı gördüm kaydım. <laughs> Kaymaz. <laughs> Niye böyle bir şarkı söyledim ki şimdi? It's the Mahmut Tuncer style. Ben Wilson'ın adını Mahmut Tuncer mi yapsam ya? Yok la, Wilson daha iyi. Şimdi Wilson'a boru falan diyoruz da Mahmut Tuncer'e dersek telif melif yemek. <laughs> Sıkıntı olmasın. Sonra Mahmut Tuncer kariyerine bize kayar. <laughs> Onunla uğraşmayalım bir de. Bu videoda bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Aldığınıza eminim. Evet. Neden? Çünkü boru var. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevinirim. Şöyle bir 7000 üzeri bekliyorum. Like atarsanız adamsınız. Atmazsanız yine adamsınız. Çünkü siz her zaman adamsınız. Bak nasıl övdüm ya. Çok iyi övüyorum. Benim ağzım iyi laf yaparmış lan. Keşke ben avukat falan olsaymış. <laughs> Hala kanalımıza abone değilseniz şuradan abone olabilirsiniz. Şuradan da önceki videolara bakabilirsiniz. Mutlaka bakmayı unutmayın. Çok eğlenceli videolar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ben Enes ve çıktım.